Evet, selamun aleyküm dostlar. Kameramızı şarja taktık. Neredeyiz? Kaya Otoboya'dayız. Evet arkadaşlar, Kaya Otoboya'dayız. Ferhat Ustamızın yanındayız. Ferhat Ustam.
Merhaba arkadaşlar.
Benim videoları izliyordun değil mi Ferhat Usta sen?
İzledim abi.
Yani dek, dek falan geliyor herhalde.
Aynen.
Arkadaşlar bugün ee, şöyle kamerayı alayım. Çekici vlog çekmiyorum. Bugün değişik bir vlog çekeceğiz inşallah. Ee, şöyle size göstereyim. Zalim Spec M K iki Jetta arkadaşlar. Tabi usta kaportacı boyacı olunca kendisi boyuyor, ediyor, oynuyor. on numara yapmış Jetta. Şimdi niye Jetta arkadaşlar? Size bunu anlatacağım ama onun öncesinde bir de şurada bir Opel'imiz var. Onu size bir göstereyim. Bu da Ferhat Usta'nın göz bebeği. <clears throat> Şimdi yetmiş altı model.
yetmiş altıda abi.
Şimdi Jetta'yı bize verince şimdi artık e, eve Opel'le hani bir gidip gelecek. Bunu da topluyor arkadaşlar. on numara bir araba. Efsane bir araba ve piyasada olmayan bir araba yani. Şöyle içini içini de göstereyim. Daha teybi bile orijinal yani. Ferhat Usta bunun koltuklar orijinal değil mi?
Hepsi orijinal abi. Buna ekstra bir şey yapmadık yani.
Hacı koltuklarda ne bir yıpranma var. Ya o zamanın şeyi değil mi bu hacı derisi?
Koltuklar orijinal ama derisini orijinalini bilmiyorum. Şimdi size şey yapmıyorum.
Evet.
Şunları biz yaptırdık.
Sen yaptırdın. Ama rengine de uymuş ha ortadaki şeyde.
Bunlar hep değişecek abi. Koltuklar da beyaz olacak zaten.
Süper.
Komple beyaz yapacağız.
Yani göğüste çatlak matlak da yok biliyor musun?
Yani abi yetmiş altı model yine güzel kalmış araba.
Yok yani rengi de ben buradayım diyor. Zaten şu jant lastik bitiriyor olayı.
Jantlar orijinal, lastikleri kendim taktım.
Evet evet süper ya. Yani şu jantları şimdi arasan yok bulamazsın.
Bulamazsın abi, bulamazsın.
İmkansız. Yani bulamazsın.
Bulamazsın. Bir de bu arkadan çekişli.
He, arkadan çekişli.
Bunun bir özelliği arkadan çekişli olması yani.
Yanlamalık. Şimdi arkadaşlar e, çekici blok çekmiyoruz. İvedik'te e, Kaya Otoboya'dayız. Ferhat Usta'nın yerindeyiz. E, o da burada hani babasıyla beraber boya işleri falan yapıyor. Niye geldik arkadaşlar? Bizim biliyorsunuz hani Berkan'la Ramazan sanayide çalışıyorlar. E, <clears throat> onlara işe gidip gelmek için ufak bir araba alacaktık. Binek araba. Ya zaten bizim de hani evde bir, bir hani binek arabamız yoktu. Markete gidiyoruz, sağa sola gidiyoruz. Her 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 yere çekiciyle gidiyoruz abi.
Yani abi.
O da olmuyordu. Dedik şöyle bir makine alalım. Jetta aldık arkadaşlar. Turbo dizel bir altı turbo dizel on numara bir makine. Dehşet. Ee, bunu Ferhat ustamız toplamış, yapmış. Arkadaşlar biz de Ferhat Usta'dan satın aldık inşallah. Şimdi çekicinin üstüne koyup götüreceğim ama Dostlar şimdi Berkan'la Ramazan'ın haberi yok. Ee, Jetta'nın resimlerini ben önce bir attıydım. Favorilerde bir sürü Golf M K ikiler falan vardı. Hatta gittik M K iki Golf'leri falan baktık. Ondan sonra biz Ferhat ustamıza tabii işi pişirdik, hani anlaştık.
<laughs> Aynen.
Ama ben çocuklar bana soruyor, baba Jetta'yı ne yaptın? Cet dedim oğlum adam dedim satmış dedim. La baba diyor adam diyor bir kapora şey yapmaz mı diyor ya. <laughs> Daha şey yok, haberleri yok.
Sürpriz olacak şimdi onlara.
Daha bana WhatsApp'tan şimdi link mink atıyorlar biliyor musun? İşte M K iki Golf falan baba bir şuna bakalım falan diye. Şimdi bugün cumartesi arkadaşlar, arabayı çekicinin üstüne koyacağız. Pazar günü sabah kahvaltıda ben diyeceğim ki oğlum çekicinin üstüne malzemeler var, hadi kömürlüğe alalım diyeceğim. Tabii camdan baktıklarında şok olacaklar. O an aynen büyük bir sürpriz olacak.
Çok büyük sürpriz olacak.
Yani ee, Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Yani e, hani güzel bir şey yani, hani herkes evladı için çalışıyor arkadaşlar.
Amin amin.
Hani biz de ev, hani evlatlarımız için çalışıyoruz. Hani dedik onları alalım. Zaten Berkan ehliyeti aldı. Hani direksiyon da güzel. İşte bakalım yüz ifadelerini çok merak ediyorum ben de. Ferhat Usta'yla artık en son video bittiğinde biz de izleyeceğiz yani.
O, onu da bir videoya alalım abi.
He, biz de izleyeceğiz. Yok yok, o bir yüz ifadelerini videoya alacağım ya.
Aynen, onu alalım.
Bir gizli kamerayla onu çekeceğim.
Alalım.
Zaten videonun sonunda hep beraber izleyeceğiz dostlar. Şöyle bir zalim Jetta'yı bir çekeyim.
Oğlum Sercan'ın düğününde de Hakan'ın çiçeğini boya yaptı.
He. Dostlar şimdi Jetta'mızı aldık. Bizim Alican'la beraberiz. Ee, o da çekici. Yeni başladı kardeşim işe. Şimdi ee, süs aldık şöyle Alican'la.
Evet, süsümüzü aldık.
Jetta'mızı bir süsleyeceğiz arkadaşlar inşallah. Zaten videonun devamında izleyeceksiniz. Ondan sonra yarın hep beraber göreceğiz ne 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 olacak. <laughs> Sürpriz olacak.
Sürpriz.
<laughs> Dostlar görüşmek üzere. Sen süsledin mi Alican?
Abi süste bir şey yok, yapacağız.
Yani he?
Yapacağız abi, şimdi süste bir şey yok.
İyi hadi bakalım yapalım. Jetta'mızı bir süsleyelim.
Benim akrabam çiçekçi abi.
<laughs> Adamın da la bir reklamını yapaydık la keşke dükkanda. Evet dostlar, ışığın altına çektik.
Bağcı Caddesi Nazar Çiçek.
Bağcı şey Bağcı mı? Bursa Caddesi mi?
He, Bursa Caddesi pardon.
Bursa Caddesi. Evet Ali canım, şimdi arkadan öne mi gideceğiz?
Evet dostlar, Alican Kurdali yapıyor şimdi. Ama şaka maka güzel oldu la Alican la. Allah Allah, silecekler ölecekler Alican. Sen bu işi biliyorsun ha reis. Alican onun aynısından bir tane daha yapsan.
Yapalım.
Şuraya koysak olur mu?
Olur abi.
Yani bozar mı ki?
Bir dakika abi.
Tamam Alican'ım, ben şöyle bir son halini çekeyim. Evet dostlar. Aracımızın son hali süslendi şöyle, aynalar, kuşaklar, jantlara yaptık. Aynaya yaptık. Arka jant. Arkadan şöyle geliyor. Şöyle. Tekrar bu aynayı yapıyoruz. Ha Ali canım.
Aynen abi.
Ulan Alican şaka maka valla hacı süper yaptın la. Eline koluna sağlık senin de.
Allah razı olsun abi.
Tamam. Tamam mıyız şimdi?
Tamam abi, soğuk havada konuşamıyoruz bile ya. Vallahi var.
<laughs> Eline koluna sağlık Alican'ım.
<laughs> Vallahi soğuk havada konuşamıyoruz bile ya.
Allah razı olsun kardeşim benim ya.
Ne demek abi?
Sağ olasın vallahi süper oldu.
Gönül verdik.
Şimdi ne yapalım kardeşim, hadi gel bir yerde çay içelim güzel.
Abi ısınalım dediğin.
He bir ısınalım abi gel. Sen şunu al arabaya. Ben şu şeyi alayım kardeşim, maket uçağını. Dostlar şimdi e, Alican'la ayrıldık. Arabayı süsledik. Süsledikten sonra işte oturduk, bir çay may içtik. Muhabbet ettik biraz. Şimdi çekiciyi sakladık üstünde arabayla. E, sonra Alican'a çekicinin anahtarını verdim. E, ben şimdi başka bir arabayla eve gidiyorum. Sabah kahvaltıyı dışarıda yapacağız diye çıkacağız. Alican çekiciyle arkamızdan gelecek, işte önümüze falan duracak falan. Orada zaten olay patlayacak. Şimdiden zaten beni de bir heyecan bastı. Bakalım gün ola, hayran ola, neler olacak, neler bitecek. Allah'ın izniyle. Evet, Junior Berkan yayla sığırı şu an araba kullanıyor. Artık ehliyetini aldı. Yani direksiyon da güzel. Şöyle. Sırada Pakan var. Şey Ramazan. Ramo. Evet. Pakan. Şimdi çok dikkatli. Bir kolu kolçakta, bir eli viteste. Usta, usta şoförmüş gibi sanki. Gözler ileride, omuzlar geride. Evet, Junior Berkan.
Erkan sanayide çalışa çalışa araba kullanma işini çözdü değil mi Ramazan?
Çözmüştür herhalde.
He, anası da burada.
Sirkeli'ye gidiyoruz değil mi?
Yakla ayak sirkeli.
He, ben biliyorum.
Yakla ayak sirkeli.
Sana da öyle geldi gibi.
Bana da öyle geldi. Araba Berkan Efendi'nin altında, şuradan hemen Ovacık'a döner. Dönerim yani.
Buradan değil, ileriden döneceksin.
Buraya niye dolandık ki?
Oğlum babaannen kahvaltı hazırlamış. Yok la yok, bugün dışarıda yapacağız ya. Ulan lambaları niye şey yapmıyor ki la? Ç- ç- çalışmıyor ki. Evet, hikayeler atalım bakalım Junior Berkan'a. Belediyenin çukurlarını doldurdum Berkan. Allah.
Asfalta gerek kalmadı.
Vallahi billahi ya, takır tukur ya.
Sirkeli'ye gideceğiz değil mi? Ben biliyorum.
Yayla sığırına bak ya.
Erkan çocuğa bir şey söyle de.
Yok direkt git o şeye çık, otobana çık. Yavaş. Evet Junior Berkan. Artık kullanabiliyorsun ha arabayı. Sana bir Golf iki M K iki alacağım. Golf M K iki. Dizel şöyle. Tırıl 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 tırıl.
Kara güzel.
Aynı bu gibi işte şey yapıyor yani, çalışıyor. Ramo kullanabilir mi la Berkan?
Ben bilmem ha, kullanır mı kullanmaz mı?
Kullanır değil mi la? Kullanır la, kullanır, bir şey olmaz ya. Evet, yeşil yandı. Hakan Efendi direkt gidiyor.
Şu anda Erkan abim yola çıktı. Ben de bağlımın köşesinde bekliyorum. Sürprizi gösterebilmek için. Hadi bismillah.
Evet. Yavaş oğlum, yavaş. Bak viraja giriyorsun, yavaş ol. Sakin. Acelemiz yok ya. Bugün pazar, kahvaltıya gidiyoruz. Ulan şimdi internetteki izlediklerimiz gibi Ramazan, hani adamlar video çekerken Allah korusun şey yap şey yapıyorlar ya kaza. Ah, Hakan sinyal verdi. Ama ehliyeti tak şey oğlum, kemerin nerede hani?
Kemere gerek yok baba.
Ya nasıl gerek yok oğlum kemere, şerefsiz. Kemere gerek yok diyor ya Ramazan ya, şuna bak ya. Kafasını kırdıracak bana ya. Şurada dur, kemerini tak.
Nerede?
Heh, şurada kenara çek. Oğlum sen millete örn örnek olacaksın ya. Şuraya kenara çek. Heh. Şu kemerini bir tak bakayım ya. Heh.
Baba ne gerek var kemeri, gözünü seveyim.
Nasıl ne gerek var oğlum, manyak mısın ya?
Baba şuradan şuraya gidiyoruz.
Önce can güvenliği, ondan sonra hem ceza gelmesin ha. Alış oğlum bunlara. Tak şimdi ikiye. Heh.
Üçe taksan da olur. Üçte de gelir.
Üste de gider bu araba. Rampa aşağıya.
Bana niye bakıyorsun, bana mı çekeceksin?
Üçe taktı.
Evet. Millete örnek olacak şimdi Junior Bakan. Böyle kemeri takmam diye bir de şerefsiz.
Başka arabada üçe takıp niye bilemezsin var.
He, bak benzinli arabada üçe taktın mı vallahi stop eder.
Veya dizel arabada olsa da kuvvetli olması lazım.
Yani. Bak bizim üç binlik Dali iki de kalkıyor. Üçte hemen topluyor. Bizim sarı Dali hemen yığılı veriyor. Yani güçlü olacak araba. Bak seni etiketleyeyim mi la videoya?
Nereye atacaksın ki bana?
Instagram'a hikayeye. Ama çok uzun oldu la video. Neyse keserim ben bunu. Zeynep süre sürebiliyor mu Bakan?
Hı, çok güzel süre benim arabam.
Sürüyor değil mi? Aferin la Bakan'a.
Gurur duyuyorum.
Aferin aferin maşallah maşallah de. Yavaş oğlum yavaşla biraz. Oğlum sağdan git yavaşla biraz.
Çıkak baba biraz da sen koyalım.
Yok yok taksiyi geçme. Taksiyi geçme oğlum. Taksiyi geçme. Berkan şimdi burada sabırlı gitmeyi öğreneceksin tamam mı? Bir yetmişe kadar oğlum bir düş oğlum sağda. Şimdi bir yetmişe kadar oğlum düş. Heh. yetmişe oğlum yetmişe. Beşinci vitestesin değil mi?
Ha.
Tamam güzel.
Basmıyor.
Şu an otobandasın oğlum. Sabırlı gitmeyi öğreneceksin tamam mı? Şimdi bak. Bak seksendesin. Oğlum yetmişe düş.
Tamam mı?
İyi de çocuk ehliyetini biliyor bunu.
Nasıl biliyor ya? O ne la? Ana bizim Dali la. <laughs> Ana bizim Dali.
E, kim kullanıyor arabayı?
Kim kullanıyor?
Kim kullanıyor la Dali?
Ha bizim arabayı kim bu? Çaldılar mı arabayı?
Ana. Üstündeki araba.
Jetta.
<laughs> Jetta. Hani oğlum satıldıydı la bu Jetta.
Sen aldın, doğru sen aldın değil mi?
Ama ben ben biliyordum ya ben.
Ee, hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Biliyordum ama.
Sağ olasın baba.
Ben biliyordum ama böyle bir şey çıkacağını.
Gün de gelin arabanızı süsleriz böyle.
Hadi bakalım inşallah. Evet Ramo, bu duygu ve şeylerini alalım, düşüncelerini.
Yani şimdi Alemcam aradığında sattım dediydi.
<laughs>
Ama dedim ben satılmadı dedim yani çünkü.
Ee, Berkan Efendi senin duygu ve düşüncelerini alalım.
Vallahi çok mutluyum. Gözlerim doldu valla.
Aa, <laughs> yayla sığırı. Hadi bakalım. Jetta gidiyor. M K iki Jetta dizel.
Ay bir de süslemişsiniz yani.
Ya süsledik işte canım, çocukları aldık ya.
Kim süsledi?
Alican'la biz süsledik.
Ben dedim Alican abinin çekicisi niye oradaydı?
Ee, ben de diyorum bu Alican'ın çekicisi ne arıyor orada ya? Ramazan sevinmedi gibi oldu sanki.
Değil mi? Biraz, biraz şoka şey yaptım.
Şok oldun değil mi? <laughs> Ama Berkan Efendi bayağı belli etti sevindiğini. Sa- sağa yanaş Berkan.
Devir teslim töreni yapıyor.
Hadi bakalım.
Ama
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın abi.
Ne yaptın?
Şok oldular la Alican.
İçerdin ha?
Valla
<laughs>
Şok oldular la Alican.
dedem gitti gidelim abi.
Ya hayırlı uğurlu olsun. Atla üstüne ya.
Hadi bakalım, atla bakalım. Al bakalım anahtarı al.
Atla
Şöyle gel gel. Şöyle Ramazan'la sana bir şey yapayım gel. Şöyle uzatayım.
Ben almam.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun, şöyle uzatayım.
Sağ olasın abi.
Hadi bakalım. Şimdi birden şöyle. Hadi bakalım.
Hadi bakalım aç bakayım çalıştır hadi. Aç. Hadi bakalım aslan bakalım. Hadi can dur. Vites boştan bak bakayım bir. Bir daha kapı aç, aç kapat. Akü zayıf biraz. Aç kapat. Çevir oğlum. Dur bana bırak.
O da nazarı abi. Çok kişi bastı arabaya ya.
Ha, aynen.
Boyunları kırıldı milletin lan.
Aynen aynen. Çok verme oğlum öyle. Daha motor soğuk. Tamam bırak. Çalışsın. Hadi aşağı gelin de şu Mercedes alalım ya. Hadi.
Böyle arabanın elektriğini götürüyor.
Aha. Alican kardeşim her şey için çok çok sağ ol.
Abi ne demek ya. Bir babanın oğullarına beşik olduktan sonra arabaya gelindi geleceği yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz de biz de hani ufak bir arabamız yoktu. Hem dedik alalım hem çocuklar sevinsin. İşe işe şey yapıp geliyorlar. Ondan sonra yani bu mutlu anımıza Alican da kardeşim sağ olsun çok yardımcı oldu. Hani destek oldu. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Buradan video izliyorsa e, arabayı aldığımız Ferhat Usta'ya da çok çok teşekkür ederim. Tarık kardeşime de e, Özta Oto Kurtarma Tarık kardeşime de çok çok teşekkür ederim. Onun da emeği var. E, ben de mutluyum, sevinçliyim. Hacı bebeler gibi hani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Vallahi ben de senin kadar gururluyum abi şu anda.
<laughs> Dur lan şunları çekelim. Evet Hakan'cığım artık dolmuşla gitmeyeceğiniz he?
Artık kazasız belasız inşallah işe arabamızla gidip geleceğiz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Mazotu koyup devam.
Ya altı falan bitirmiyor musun?
Pütürlü pütürlü. Komple yeni oğlum. Kaporta boya sıfır.